Evet hanımlar, şimdi size alt bedenimizin dikiş sıralamasını anlatacağım. Öncelikle kumaşımızı böyle yüzü yüzüne yatırdım. Peki ya bunun arkasını önünü nereden bileceğim? Bunu da bu ön ağlarını birleştirdim böyle tıkı tıkına. Bu şekilde yatırdım. Buldum. Bakın şurada bir fazlalık kaldı değil mi? Şu altımdaki parça ön parçaya göre daha uzun. O yüzden bu benim arka parçamı temsil ediyor. Bu taraf benim önüm. Burası ön bacağım. Şurası arkası da arka bacağım olacak yani. Bunları bu şekilde şöyle üst üste yatırdım. İkisini de aynı koymuştum. İkisinde de ön bacağım öndeydi. Bu şekilde üstünü ayırdım tek katını. Ortadaki iki katı buradan iğneliyorum. Şuraya kadar iğneliyorum ikisini ve daha sonra iğneledikten sonra buraya bir dikiş atıyorum. Üstten başladım, buraya kadar dikiş attım. Verdiğim dikiş payı kadar. Aynı işlemi buradan da yapıyorum. Sonra bu benim birleşmiş oluyor zaten. Bu şekilde ortadan ayırıyorum. Ortadan ayırdım olduğu gibi. Dikmiş gibi düşünelim şu anda. Ben şimdi buraları diktim. Şu iki tarafı da diktim, birleştirdim bu şekilde. Kaldı benim bacak boyum. Bu bacak boyumu da böyle aşağı şurayı eşitleyerek yine iğneledim. Çizgi çizgiye gelecek şekilde eşitledim, iğneledim. Daha sonra bacağımın bir tanesinden başlayarak böyle dikiyorum. Dümdüz bir dikiş. Daha sonra lastiğimi takıyorum. Lastik takmayı da ayrı bir videoda göstereceğim. En son işlem olarak da bu ayak ucumu 3 santim içeriye kıvırıp dikişimi yapıp bitiriyorum.